Burç dediğimizde herkes güneş burcunu anlıyor. Ama biz sadece güneş burcumuzdan ibaret değiliz. Güneş burcumuz bizim egomuz. Ama yükselen bizim maskemiz, topluma nasıl göründüğümüz.
Ben doğum saatimi bilmiyorum. Yani ayını bilmeyen, saatini bilmeyen. Biz doğum haritasını bulabilir miyiz?
Tabii ki aslında astrolojinin arkasında çok güzel matematik işlediğinin ispatı da bu. Retrifikasyon diye bir işlem var.
Bu retro nedir ya? Çok duyuyorum. Retro da retro. Nasıl bir etkisi var bu retronun?
Evet. <laughs> Ben 40 yaşından sonra astroloji öğrendim. 40 yaşından önce retroya göre yaşamıyorduk. <laughs> Temizlik zamanıdır retro. Güzel bir şeydir yani değerlendirilmesi gereken. Aslında kötü hiçbir şey yok astrolojide. Annelerin babaların çocukların haritasını bilmesi, onun potansiyelini görmesi ve ona göre yönlendirmesi zaten o çocuğu işleyen anne baba. Harita olasılıkları gösteren bir şey ve senin seçim alanın. Karışılmıyor, özgür iraden var. O iradenle seçim hakkın var. Sen bir astrolog senin adına karar vermiş oluyor boşanacaksın dediğinde. Bu yani çok yanlış. Belki dönüştürmeyi seçecek ilişkisini. Astrolog haddini bilmeli diyorum ben. Yani olasılığı söyleyebilir, geri çekilebilir. Öteki türlü tanrıcılık oynar.
3, 2, 1, kayıt. Kırmızı Dosya serisinin 6. bölümüne hoş geldiniz. Çok renkli konular ve renkli bir konukla karşınızdayız. Bizlere abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Gülizar Hanım.
Bizlere ve Kırmızı Limon Yapım ailesinde kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Tabii ki kısaca tanıtayım.
Tabii.
Yıllarca kimya öğretmenliği yapmış, 40 yaşından sonra astrolojiyle ilgilenen, Theta Healing, Jazz gibi, işte Access gibi tekniklerle ilgilenip artık bunu meslek haline getirip öğreten, danışmanlık veren birisiyim.
Açıkçası çok merak ediyorum. Astrolojiye bilim diyen var, ilim diyen var. Siz tanımlamak isteseniz bir astrolog olarak nasıl tanımlarsınız astrolojiyi?
Dediğiniz gibi bilim diyen, ilim diyen var ama en güzeli herhalde kadim bilgi demek doğru olur. Binlerce yıldır insanların yolunu aydınlatan, rehberlik eden kadim bir bilgi bence astroloji.
Peki hemen sonrasında çok merak edilen, görseli de şurada duran bir şey var.
<laughs> Evet.
Doğum haritası nedir? Bize neler anlatır?
Evet, doğum haritası gördüğünüz gibi budur. <laughs>
<laughs> Görselleştirmek istersek tam olarak bu.
Evet, bunu farklı bir amaçla çıkarmıştım aslında ama burada siz de çekim yapmak isteyince bunu da getirmek istedim. Evet, doğum haritası budur. Önceden elle çizer çıkartırlarmış astrologlar. Şimdi artık programlarla çıkartıyoruz. Evet, bu da güvenilir bir programdan aldım. Sonra da böyle bir şey bastırdım, bir harita. Sadece güneş burcundan ibaret değil. Gördüğümüz gibi gezegen var, ev konumları var, yükselen var, işte onların arasındaki açılar var. Yani doğduğumuz anda Gökyüzündeki gezegen konumlarının ve birbirleri yaptığı açıların bir kombinasyondan oluşan bir harita diyelim, bir görsel.
Peki bu haritanın kaderle ilişkisi nedir? Ya da bir ilişkisi var mıdır?
Tabii ki yani aslında kaderin kodlarını içeren bir şey.
İlişkili bir şey mi yani?
Doğduğumuz andaki işte gezegenlerin aslında işte güneşin, ayın ve diğer gezegenlerin bizim enerjisel olarak bize etkiliyorlar. Bu doğduğumuz andaki etkisi bu. Ona göre de bizim kodlarımız oluşuyor aslında. Yani o kodlara göre de dolayısıyla bizim hayatımız şekillenmeye başlıyor oradaki kodlara. Tabii değişmez kodlar değil bunlar. Zaten şu anki transitler de bizde bunu şunu istiyor. Gör, fark et, değiştir, dönüştür diye var. Yani harita sabit değil aslında. Değişiyor bizim seçimlerimizle, farkındalıklarımızla.
Tam da farklılık deyince bunu sormak istiyorum. Şimdi aynı gün doğuyorlar, aynı burç oluyorlar. Ne bileyim aynı yıl doğan çocuklar, yetişkinler şu an. Neden farklı? Yani farklılık sebepleri ne?
Şimdi bir kere hani burç dediğimizde herkes güneş burcunu anlıyor. Şimdi aynı gün doğan insanlar ya da belli bir ayda doğan kişiler işte atıyorum Koç burcu ya da Yengeç burcu ama biz sadece güneş burcumuzdan ibaret değiliz. Yani bizim güneş burcumuz olduğu gibi Venüs burcumuz, Merkür burcumuz, Mars burcumuz, yükselenimiz, işte alçalanımız, MC'miz, birçok etken var burada. Dolayısıyla parmak izi gibi kişi özeldir bu harita. O yüzden de farklılıklar var. Yani doğduğumuz yere göre de değişir. Doğduğumuz ailede olduğumuz için de haritamız farklıdır zaten.
O zaman doğduğun mevsim bile etkiliyor.
Tabii ki her şey. Doğduğumuz an etkiliyor dolayısıyla.
Peki bundan sonra yükselen demişken sorayım. Yükselen burç asıl kişiliği etkiler mi? Mesela insanlar sohbet ederken şey yapıyor işte burcun ne? Atıyorum balık. Yükselenin ne? Akrep. Oo yapıyorlar. Yani bu kadar mı etkili asıl burçta?
<laughs> Evet. Şimdi bir level atlama var yükseleni soruyorlar. Şimdi biraz daha astroloji bilenler ay burcun ne diye sormaya başladı. <laughs> Onu duymuşsunuzdur belki.
<laughs>
Yani aslında tabii ki etkili. Bizim güneşimiz, güneş burcumuz bizim egomuz. Ben kimim, kimliğimiz. Ama yükselen bizim maskemiz, topluma nasıl göründüğümüz. İşte ay burcumuz bizim duygusal tepkilerimiz. Nasıl duygusal tepkiler veriyoruz. Ondan sonra annemiz nedir? Bilinçaltı, bunlarla ilgili bilgi veriyor. Merkür burcu iletişim tarzımız. Biraz önce konuşmadan önce de hani buraya gelmeden önce de bahsettik.
Evet, bahsetmiştiniz.
Merkür'üm akrep dedim mesela. Sizin Merkür'ünüz terazi. Şimdi iletişim tarzımız, zihnimiz, zihnimizin nasıl çalıştığı Merkür burcu.
İşte Venüs burcu, sevgi, keyif, bunlar hani sevgi dilimiz, keyif kısmı.
Aslında bilmediğim o kadar çok şey söylediniz ki muhtemelen dinleyenler de benim gibi şaşkınlık içinde olacaklar.
<laughs> Şaşkınlık için.
Evet.
<laughs> Şaşıracaklar evet sadece.
<laughs> Ama şaşırılmayacak gibi değil. Mesela hani duygu yönünü başka bir şeyin yansıttığını bilmiyordum. Hani ben hep yükselen ki çalışırken de bunu çok yapıyorum. Burcun ne? Yükselenin ne? Demek ki bu tek başına bir şey ifade etmiyor.
Tek başına ifade etmiyor ama yine de ifade ediyor. Yani ben mesela terazi burcuyla biriyle karşılaştığımda nelerle nasıl biri az çok kestirebiliyorum.
Hı hı. Hmm.
Tabii ki yansıtıyoruz. Sadece güneş burcunu bilerek de birçok bir şey bilgi edinebiliriz o kişiyle ilgili. Ama çok daha ayrıntılı bilgi. Bunların hepsinin kombinasyonu işte bu haritaya baktığımızda ortaya çıkıyor.
Peki dün sizle söyleşiye geleceğimi söyleyince birkaç arkadaşımın özel altını çizerek sormamı istediği soruya geldik. Şimdi diyorlar ki ben doğum saatimi bilmiyorum. İşte anneme soruyorum sabah ezana doğruydu. İşte babama soruyorum işte arpalar olduğu aydı.
<laughs> Evet.
Yani ayını bilmeyen, saatini bilmeyen. Biz doğum haritasını bulabilir miyiz? Yani bu saatleri bilmemek, günleri bilmemek.
Cimer'e mi soruyorlardı? Hastaneye arıyorlar, arayan var. <laughs>
<laughs> Yani evet, böyle de bunu yapan, bu evet duydum yani CİMER'e yazayım, şunu yapayım.
Onu da yapan var. <laughs> Onu da yapan var.
Yani bazen hani doğduğu hastane tamamıyla ortadan kalkmış olan var.
Hı hı.
Mesela ben hastanede doğmadım. Annemin sadece ezan okunurken hani olduğunu söylemesiyle buluyorum bazı şeyleri.
Dedi.
Bulunabilir mi?
Tabii ki aslında astrolojinin arkasında çok güzel matematik işlediğinin ispatı da bu. Retrifikasyon diye bir işlem var.
Hmm.
Bazı sorular soruyoruz biz danışana. İşte evlendiği gün gibi, işte çocuğun olduğu gün ya da fark etmiyor. Onun için önemli tarihler neyse onları alıyoruz, soruları var. O dokümanı aldıktan sonra üzerinde çalışıyoruz ve doğum saatini belirleyebiliyoruz. Çünkü transitlerle, gezegenlerin hareketleriyle, çünkü onları yaşıyoruz, yaşayacağımız olayları.
Hı hı.
Dolayısıyla çok rahat belirleyebiliyoruz. Retrifikasyon işlemi var, öyle diyeyim.
O zaman yükseleni, burcu bilmemek diye bir şey mümkün değil aslında.
Ya belirleyebiliriz.
Sorularla ve bunlara gelen cevaplarla bir şeyler oluşturulabiliyor.
Yani işte şey var, işlemi var, retrifikasyon diye. Her astrolog yapmayabilir ama çok iyi yapan, hani ben de eğitimini aldım, retrifikasyon yapabiliyorum. Retrifikasyon yapan kişi bir astrologdan çok rahat doğum saatini öğrenebiliriz.
Peki şimdi en çok merak ettiğim, <laughs> bu retro nedir ya? Çok duyuyorum retro da retro. Nasıl bir etkisi var bu retronun?
Evet. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var, ben de şunu söyleyeyim. Retro, ben 40 yaşından sonra astroloji öğrendim. 40 yaşından önce retroya göre yaşamıyorduk. <laughs> Şimdi herkes eyvah işte Merkür retrosu geldi, şu olacak, bu olacak.
Yok, parayı bulacaksınız.
Yani <laughs>
Yok işte işkence çekeceksiniz. Nedir bu retro?
yani işte retro Gezegenin geri gitmesi şeklinde söyleyebiliriz ama gezegen nasıl geri gider diye insan soru işareti. Hayır, aslında yavaşlaması buradaki. Bize göre buradan hani bakış açımızla yavaşladığı zaman geriye gidiyor gibi gördüğümüz için retro diyoruz biz. Tabii ki retroya göre retro mesela yakında 18 Temmuz'da 11 Ağustos'a kadar bir Merkür retromuz var bizim. En çok abartılan da sık sık retroya giren Merkür bu arada. İşte yok işte teknolojik aletler bozulacak vesaire şudur budur. Bunlar da aslında inanç. Yani Merkür retrosu eğer benim etkileyeceğini, işte o Merkür retrosunda benim elektrikle ilgili ne bileyim teknolojik aletlerle sorun yaşayacağıma <laughs> gerçekten inanıyorsam ben yaşarım. İşin bu tarafı var yani. Hani ama Merkür retrosu en güzel şöyle kullanılır. Ya her gezegen mesela Satürn de Koç burcunda gerileyecek, retro yapacak. Neptün geri hareketinde şu an. En güzel içe dönüş zamanlarıdır. Çek etme zamanlarıdır. İşte bunları yaşadım yaşadım. Acaba bir geriye dönüş, bir kontrol etme, bir temizlik zamanlarıdır retro.
Özbenliği kontrol etme dönemi.
Güzel bir şeydir yani değerlendirilmesi gereken. Aslında kötü hiçbir şey yok astrolojide. Hepsi bizim için, hepsi bizim gelişimimiz için. Retro zamanları da en güzel temizlik zamanlarıdır yani.
Bu kadar değişimden bahsederken doğum haritası değişir mi?
<laughs>
Yani kişinin doğum haritası doğdu, belirlendi ve öyle mi devam etti?
Tabii ki.
Yoksa yok ya bu doğum haritası yaşa göre, işte ne bileyim seçtiği mesleğe göre, mesela bilmiyordu astrolojiyi. Seçti bir meslek, hani yoktu bir astrolog, seçti. Değiştirebilir mi bu haritayı?
Zaten değişmesi gerekiyor haritanın. Şimdi bu doğum anında çıkardığım bir harita benim. Doğum anında benim geldiğim özellikler, gezegenlerin etkisi. Ama zaten sürekli bu harita transit alıyor. Transit dediğim şu an mesela Jüpiter Yengeç'te, Satürn Koç'ta, Neptün Koç'ta. İşte hala enerjiler devam ediyor ve benim haritam ben etkilenmeye devam ediyorum. Dolayısıyla bu harita etkilenmeye devam ediyor. Ben değişiyorsam harita da değişiyor. Biz bunları ilerletilmiş harita diyoruz. Siz artık hani önceden güneşiniz diyelim terazi özelliği ama şimdi biraz daha kaymıştır. Hani diğer burçları da doğru ilerletilmiş haritalarda bunu görebiliyoruz.
O zaman balığa kaymasın lütfen. <laughs> Ağlamak istemiyorum.
<laughs> O kadar ilerlemez. Derece olarak baktığımız zaman ilerletilmiş haritalarda bütün burçları gezmez. Onu da söyleyeyim belli çünkü <laughs> sonsuz değil yaşımız. <laughs> Evet.
Peki bir şey daha soracağım. Bunu da çok merak ediyorum. Bu az önce de söyledim ya, bir astroloğum yoktu. Ben hani belki meslek seçerken de şimdi şey duyuyorum. Popüler insanlar ya da olmasına da gerek yok. Bu işi biraz bilen, merak salan insanlar bir meslek seçecekler. Hemen bir doğum haritası çıkarıyorlar. Ya da ne bileyim evlenecekler, acaba bir baktırsam mı onunkine de kendiminkine de. Ne bileyim çocuğum olacak birazdan, onlarla da ilgili soracağım. Yani bu tarz şeylerde partner seçimi, evlilik, iş, doğum haritası neresinde bunun?
Şimdi haritada göremeyeceğimiz, okuyamayacağımız hiçbir şey yok.
Bakılmalı mı ya da?
Yani beni tamamen, ben sizi hiç tanımasam haritanızda tamamen okurum ben sizi. Yani sizin para algınız ne, ilişkiye bakış açınız ne, hangi mesleği yaparsanız orada daha mutlu olursunuz, bu hayat amacınız ne? Hani hangi özelliklerle gelmişsiniz ama neyi geliştirmeniz gerekiyor, neyi öğrenmeniz gerekiyor? Evlilik, çocuk, bunların hepsi haritada var. Ya bunları dolayısıyla bakıp size söyleyebiliyorum. İlişkilerde de mesela hani nasıl bir evlilik yapacağını haritada söyleyebiliyoruz. Bakacağımız yerler var. Mesela diyelim partnerle ilgili bir şeyde 7. eve bakarız. Venüs'e bakarız, Mars'a bakarız. Artı haritaların çakıştırılması var. Mesela diyelim siz bana deseniz ki bizim eşimle ilişki analizini yapar mısınız? Yapabiliriz. Biz onu birleştirip sinastri dediğimiz bir şey. Eşinizle sizin haritanızı birleştirip ilişki potansiyelini görebilirim orada. Nasıl bir ilişki var? Ne kadar bir uyum var? Ya da nasıl yaparsanız ilişkiniz daha güzel olur. Bunun hakkında da yorum yapabiliyoruz.
Ay gelmeye korkarım.
<laughs>
<laughs> Bu kadar detayı öğrenmeyi bilmiyorum. Kaldırabilir miyim şu an?
Ama şimdi olumsuz konuşma değil, burada geliştirici şeyler. Tabii astrologtan astroloğa fark var. Yani olumsuz şeyleri söyleyen kişiler, korkutan şeyler. Mesela boşanacaksın diyen kişi, astrologlar da var, buna çok karşıyım.
Evet, onu soracaktım. Bu kadar keskin ve net konuşmak ne kadar doğru?
Çok yanlış yani.
Zaten hani inanç kısmında zaten doğru değil ama en azından bu hani kadim bilgi dediğimiz noktada da hani bu bilgiye haksızlık olur mu bunu yapmak?
Olur tabii ki, harita olasılıkları gösteren bir şey ve senin seçim alanın. Karışılmıyor, özgür iraden var ve senin kendine o iradenle seçim hakkın var. Sen bir astrolog senin adına karar vermiş oluyor boşanacaksın dediğinde. Bu yani çok yanlış. Belki dönüştürmeyi seçecek ilişkisini.
Hı hı.
Format atmayı seçecek. Yani anlatabiliyor muyum burada? Yani ilişkide kötü yani giden bir şeyler olabilir çünkü sıkıntılı açılar alıyor olabilir. Hani geçtiğimiz dönemlerde güney ay düğümü terazi, ay düğümleri terazi koçtaydı. Çok fazla boşanma oldu mesela. Neden? Çok fazla sorgulamalar oldu ama boşanmayı seçmeyenler de oldu.
Yani bu iyileştirmek olabilir.
Yani iyileştirebilir, iyileştirmeyi seçebilir.
Evet.
O yüzden orada aslında astrolog haddini bilmeli diyorum ben. Yani olasılığı söyleyebilir, geri çekilebilir.
Evet.
Öteki türlü tanrıcılık oynar.
Bir de şey oluyor sanki artık bu iş biraz popülariteye döküldü ya, ne bileyim bu popülaritenin ekmeğini yemek gibi bir hale geldi sanki. Hani asıl amacından biraz meylini kaydırmış o zaman.
Ya insan
Çünkü korkutucu mesela, yani sen öleceksin, sen boşanacaksın, sen bu işi bırakmalısın. Ay, keskin ifadeler tehlikeli sular gibi.
hem tehlikeli hem de şu da var. Ama şu korkutan astrologları da daha çok seviyoruz biz.
Evet, toplum olarak kaosta <laughs> biraz keyif alıyoruz.
Oradan da besleniyorlar. <laughs> Korkudan beslenen, acıdan beslenen bir toplum olduğumuz için o yüzden korkutan astrologların takipçisi çok fazladır.
Kesinlikle.
Halbuki yani orada hani korku değil, oradaki enerji olumsuz bir enerji de olabilir o gökyüzü kombinasyonda. Olumlu da var. Sen hangisini görmeyi seçiyorsun?
Yani o yüzden de tabii ki yol ayrımı.
Yol ayrımı aslında biz.
Yani ben iyiyi büyütmeyi seçebilirim.
Taşlı mı, asfalt yol mu gibi bir şey bu. Hani nasıl konforlu bir yolculuk istiyorsun?
Aynen. Ki evet, olumsuz bir enerji de olabilir ama olumsuz enerjiyi nasıl dönüştürebilirim? Nasıl değiştirebilirim? Bunu nasıl kullanabilirim olumluya? Zaten ben hani işin bilinçaltı kısmında bildiğim için oradaki kodları değiştirdiğiniz zaman siz dolayısıyla değişiyor.
Değişiyor o zaman bilinçaltı.
Seçimler de değişiyor.
Az önce biz sizle sohbet ederken böyle anne ilişkilerini falan da bahsettiniz.
Dolayısıyla.
Hani şu burcunuz, yani ay burcu muydu? Anneyi yansıtıyor.
Ay burcunu bilirseniz anneyi evet. Ay burcumuz annemizi çok güzel anlatır. Bu da aslında hiçbir şeyin tesadüf olmadığını da gösteriyor. Güneş burcumuz, çünkü doğduğumuz anda güneş burcumuz da babamızı çok güzel anlatıyor bizim. Ve onlarla kurduğumuz ilişkiyi de anlatıyor.
Ay hepsi ayrı bir sohbetlik konular.
Evet, her biri ayrı ayrı açılacak konular aslında. Ay burcu bilinçaltıdır. Aynı zamanda bilinçaltı kodlarımız, duygusal tepkilerimiz. Hatta bir haritada mesela ay iyileşirse, iyileşme derken oradaki öğrenmen gerekenleri öğrenip oradaki kodları dönüştürürsen, olumsuz kodları, bütünüyle sen de iyileşirsin zaten. Harita da iyileşir, değişir, dönüşür.
Ay süper bir şeymiş. Şu an çok beğendim.
Evet. <laughs>
Ayşe Hanım, şimdi doğum haritasından fazlasıyla bahsettik. Aslında detayları da verdik kısmen ama hep biz yetişkinler için, işte meslek seçimi için, ne bileyim yolunu belirlemek isteyenler için bahsettik. Bir de bizim hani böyle minyatür olan çocuklarımız var. Çok da sevdiklerimiz, canlarımız.
Çocuklarımız zaten o vesileyle tanıştık.
Evet, sizin de aslında bu yola girişiniz biraz çocuklarla ilintili olan bir durum.
<laughs> Evet. Olduğu için evet.
Çocuk haritası nedir? Yani çocuk doğum haritası nedir? Çocuğa nasıl bir fayda sağlar? Baktırmak ya da ne bileyim bilmek nasıl bir şey yapar? İyilik hali getirir.
İyilik, evet. Hayır, yani çocuk haritası diye ayrı bir harita yok zaten. Doğum anı haritası, natal harita.
Hı hı.
Tabii çocukların haritasına bakarken biraz daha titiz davranmak gerekiyor. Herkese baktırmamak gerekiyor. Bunun da bir tecrübe gerektiriyor aynı zamanda.
Hı hı.
Mesela ben anneyi babayı tanımadan asla çocuğun haritasına direkt bakmam.
Hmm.
Artı böyle öngörü yapmaktan ziyade ben çocuk haritasına niye bakarım? Potansiyelini görmek için. Yeteneklerini, güçlü yönlerini, zayıf yönlerine, ilgi alanı ne, bu dünyaya hangi yetenek yetkinliklerle gelmiş, neyi geliştirmek ister, hangi mesleği yaparsa mutlu olur, nasıl bir ortamda çalışmaktan keyif alır, yani sanatsal yetenekleri var mı?
Hmm. Tam da bunu soracaktım. Yani evet.
<laughs>
<laughs> Mesela ben teraziyim mesela. Benim çok işte estetik algımın yüksek olduğunu söylüyorlar ama hani bir sanat dalıyla uğraşmıyorum. Aslında isterdim mesela bir şey çalmayı, bir resim yapmayı vesaire ama muhtemelen çocukluk döneminde o çok görülmediği için köreldi gitti. O zaman çocukların meslek seçimleri, ilgi alanları belirlenirken buradan fazlasıyla faydalanmak mümkün.
Tabii. Bak çok güzel bir örnek oldu senin için. Senin haritana hemen program öncesi baktık.
Merkür'ün terazi, yükselenin terazi, güneşin terazi, güney ay düğümün terazi. Aslında çocukluğunda annen baban bilseydi haritayı ve seni ona göre yönlendirselerdi, bir astrologdan danışmanlık alsalardı, sen birçok enstrüman çalabilirdin şu an.
Şu an çok ünlü olabilirdim.
<laughs> Sanatın belli bir dalında ilerlemiş olabilirdin, ilgi alanlarını keşfetselerdi. Ama bak yapmadıkları için sen burada ne oldu? Bu potansiyelini ortaya çıkaramamış oldun. O yüzden aslında çok güzel bir cevap oldu bu. Annelerin, babaların çocukların haritasını bilmesi, onun potansiyelini görmesi ve ona göre yönlendirmesi zaten o çocuğu işleyen anne baba. Yani siz bilirseniz bunu, onu işlersiniz. Çocuğun mesela benim oğlum yay yerleşimleri var. Tam da kariyer evinde mesela. Ateş, güneşi yay, Mars'ı yay, işte ayı yay. Çok hareketli. Ben futbolcu olacağım diyor. Ben diyorum ha demek ki <laughs> haritası böyle olduğu için <laughs> bunu istiyor çocuk yani bir sporda kariyer yapmak istiyor. O zaman ben onu orada teşvik edeceğim. Bana düşen bu anne olarak yani.
O zaman benim Erdem'in futbolcu olma isteğini durdurmamam <laughs> lazım.
Yani <laughs> dolayısıyla orada işte haritasını da görürsek zaten ilgi alanını siz fark ediyorsunuz.
Çünkü yerinde duramıyor.
Aslında farkındalık şu, anne babalar biraz gözlemlerse de fark ediyor ama fark edemediği şeyleri de haritasında gösterebiliyoruz. Bak bu yetenek mesela senin sanata ilgin var mı diye soruyorum ya da birine. Aslında yok ama haritasında var o. Ortaya çıkmamış.
Ortamı olmadı.
Ortamı olmadı, görülmedi sizin gibi mesela. O yüzden anne babalar çocukların haritasına baktırmalı ama tabii ki bilen bir astrolog gerçekten bu konuyu tecrübe etmiş. Çocuk haritasına nasıl bakılır? Bunun da eğitimi var.
Yani evet, biraz da çocuğun dilini de bilmek lazım.
Yani tek tek evet gelişim dönemi olduğu için çok önemli, hassas bir şey çocuk haritasına bakmak.
Aynen. Peki, çocuk haritasından hemen açılara geçiyorum.
<laughs>
Bu haritada zorlayıcı açılar varmış ve bunların etkileri varmış. Bu zorlayıcı açı nedir ve etkisi ne kadar bizi zorlayabilir? Yani adındaki gibi zorlayıcı mı yoksa aslında bir dönüm noktalarının belirleyicisi mi?
Şimdi açı demek şu. Gezegen konumlarında şurada yeşil ve kırmızı işaretler var ki tüm açılar yok burada.
Hı hı.
Birçok açı çeşidi var. Gezegenlerin birbirine konumlarına göre, derecelerine göre söylediğimiz 30'luk, 60'lık, 120'lik, 90'lık açılar. Şimdi 30'luk, işte 60'lık açılar genelde iyicil açılar diyoruz. İşte karşıt açı, işte kare açı, 150'lik açı, bunlar krizli açılar diyoruz. Hani sıkıntılı açılar ama ben zorlu açıları da seviyorum. Hani çünkü geliştirici oluyor onlar. İtiyor. Yani diğerleri kolay açılar aslında enerjinin kolay aktığını gösterir. Ama biz şey yok yani zorlanma hiç yok orada. Zorlu açılarda sizi birinin itmesi gibi düşünün onu. Hadi yap Gülizar demesi gibi düşünün.
O yüzden zorlu açı güzeldir. Burada aslında haritada benim en çok dikkat ettiğim 150'lik açıdır. Kriz açısıdır. Mesela benim Güneşimle Mars'ım arasında kriz açı var. Kriz bir açı var. İstersen bir şey gerçekten yapıyorum. İstemezsen <laughs> kimse yaptıramaz.
O bende de var.
Mesela burada bir kriz var.
O bende de var.
<laughs>
Emir kipine döndüğü an yapacağım işi bile yapmayı sevmiyorum. O zaman bu kriz açıları...
150'lik açı mesela Güneşle Ay arasında. Görmemesi demek o gezegenlerin 150'lik açıda. Güneşle Ay birbirini görmezse ne demek? Benim egom duygularımı görmüyor demek. Mesela bu tam terapi alacak bir konu.
Oo.
Belki de uzun bir döneme yayılan bir terapi gerektirir. Benim bir öğrencimde karşıma çıkmıştı bu. Duygularından bir haber gerçekten. Ve ben dedim ki kesinlikle Güneş Ay arasında bir krizli bir açı var bunun. Gerçekten baktığımda 150'lik açısı var ve ben onu direkt duygularla ilgili terapi alması için uzmanına yönlendirmiştim. Bu çünkü çok önemli bir şey.
Ve sonra baş etmeyi, farkında olmayı çözümü.
Tabii duygularının farkında değil. Ben ne hissettim bunu bilmiyor yani. Yani o yüzden gerçekten haritada bunlar hep görülüyor. Zor açılarda hani karşıt açı, kare açı bunlar iten açılar aslında. Zorlayan açılar, bize öğreten açılar. Diğerleri de enerjinin daha kolay aktığını gösteriyor. O gezegenler arasında birbirini desteklediğini gösteriyor yani.
Süpermiş gerçekten.
Evet.
En sevdiğim kısma geldik. Son sorum ama en çok merak ettiğim soru. En burçları neye göre belirliyorsunuz? En burçlar mesela soracağım bir iki tane en burç. İşte atıyorum en ağlak burç hangisi?
Balık.
İlk sıralasanız mesela sıralayın ilk 3 burç ya da ne bileyim en çok parayı seven hangisi ilk 3 burç.
<laughs>
Bu neye göre belirliyorlar?
Şimdi her burcun hem olumlu özellikleri var hem olumsuz özellikleri var. Yani dolayısıyla bir koç burcu deyince hemen enerji gelir, liderlik gelir. Yani en akla gelen özellikleridir. Hemen hemen her koç burcunun göstereceği özellikler diyeyim ben size. Tabii ki yine harita bir bütün onu göstermeyebilir. Yani bir koç burcu illa lider olmamış olabilir yani bir yerde. Çünkü onu etkileyecek olumsuz ya da ne bileyim o lider özelliğini ortaya çıkaramayacak ortamlar olmamıştır, sıkıntılı açıları vardır vesaire. Ama böyle hani söyleniyor ya burada aslında biraz ezbere bilgi de bu buradaki. Yani en lider kim deseniz koç derim.
Ben de aslan.
Arkasından aslan gelir.
Ben de aslan mı diyecektim?
<laughs> Aslanda da vardır liderlik özelliği tabii ki ama en lider deyince koç, aslan bunları düşünürsün.
<laughs>
Öncü burçlar yani açıkçası lider deyince öncü burçlar.
Peki en parayı seven burçlar hangisi? <laughs> Boğa.
Boğa. Oğlaklarda çok parayı sevip cimrilik de var hatta. Boğa yine biraz en azından harcıyor. <laughs> Harcamayı seviyor çünkü keyif alanı da var. Tabii yine yerleşimlerine bakmak lazım. Ama böyle genel konuşacak olursak bence en çok seven boğalardır.
Peki iki sorum daha var. Bunlardan tamamıyla bağımsız. İkizler ve terazi için şey diyorlar hocam. Çok dengesizler. Doğru mu gerçekten?
Hazır uzmanını bulmuşken sorayım bence.
Karar. Şimdi ikiz hava burcu bunlar. Dolayısıyla kararsızlık illaki oluyor. İkizler aslında neden öyle görülüyor? İkizler bugün öğrendiği bir şeyi yarın başka bir şey öğrendiği için sanki sürekli fikir değiştirmiş gibi algılıyorlar.
O zaman öğrenmeyi seviyorlar.
Öğrenmeyi çok seviyor.
Zaten çok zeki oluyorlar.
Sürekli öğrenince de dolayısıyla sürekli bir fikir <laughs> değiştirme gibi <laughs> sürekli aslında yeniliyor kendini.
Değiştiriyorlar.
Bilgiye aç bir burç ikizler.
Yenilik.
Benim de yükselen ikizler olduğu için bunu da dışarıdan birisi sürekli fikir değiştirmiş gibi algılıyor.
He.
Teraziler de hani hava burcu sonuçta, o da öğrenmeyi sever ama ikizlerdeki merak kadar değildir onlardaki merak duygusu.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir söyleşiydi ve gerçekten astrolojiye bakış açımı değiştirdi.
Rica ederim.
Yani ben bu programı yapmadan önce yapsam mı yapmasam mı gibi soru işaretleri vardı. Çünkü dediğiniz gibi hep sohbet içinde de konuştuk. Çok keskin ifadeler var. Ben keskinliklerden çok tedirgin olurum.
Evet, suistimale çok açık bir alan astroloji ama çok da kıymetli bir gerçekten.
Evet. Şimdi dinlerken çok keyif aldığımı ve gerçekten bilmediğim ve merak ettiklerimi aslında çok net açıklandığını fark ettim. Çok teşekkür ederim. Yani konuğum olduğunuz için, güzel sohbetiniz için çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim. Evet, böyle bir fırsatı bana sunduğun için ben de teşekkür ederim Gülizar.
Teşekkürler. Çok renkli ve keyifli bir söyleşinin sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer istediğiniz sorular varsa, merak ettikleriniz olursa yorumlara bırakın. Biz sizler için cevaplayalım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.